Nasılsınız? Çok şıksınız.
Vallahi sonra konuşalım. Teşekkür ederim.
Efendim e, sorsak ne yapıyorsunuz, neler yapıyorsunuz? Kelebek kondu bu arada tam üstünüze.
Aşk olsun. <laughs>
Uçtu.
Şans değil.
Teşekkür ederim.
Şans kelebeği.
Evet evet. Ne yapıyorum?
Nasıl?
Valla pasaporta yetişmeye çalışıyorum. İzin verirseniz çok teşekkür ederim.
Nereye gidiyoruz?
Ee, pasaportumu yeniletmem lazım.
Hı hı.
Süresi doldu. Onun için acil bir şeyin içindeyim.
Tamam.
<laughs> Lütfen kusura bakmayın.
Bir de bir haberler çıktı.
Sonra konuşalım.
Siz de yalanladınız zaten estetik haberleri. Siz dediniz zaten ikiz
Lütfen aynı şeyleri
Dur bir dakika.
kardeşim var zaten dediniz.
konuşmayalım arkadaşlar. Vallahi hep aynı şeyleri sormayın da. Zaten cevap belli.
Başka bir şey sorayım o zaman. Ne yapıyorsunuz? Var mı bir şeyler?
Var.
Neler var? Bunlardan bahsetsek biraz.
Kasım'ın ilk haftası çıkacak hepsi. Ee, şey yapacağız.
Açabiliyor muyuz?
Hı?
Şu an için yani bahsedebiliyor muyuz?
Şöyle yapalım. Ben söz veriyorum. Ee, bu, bu tarafa geldiğimde görüşelim, tamam mı?
Şimdi hemen yani...
Hemen gitmem lazım. Araç da geldi lütfen.
Tamam.
Tamam mı?
Peki tamam. Teşekkür ederim.
Tamam, çok teşekkür
Sağ olun. Sağ olun.